Bu alanda başarılı olmak için gerekli tabii bir takım teknik ve sosyal beceriler var. Ama size teknik becerileri saymayacağım şu an çünkü teknik beceriler değişecek. Hep değişiyor ve hep değişecek. Yani bu videoyu biz bunu çektikten 3 ay sonra izlerseniz belki gündem tamamen değişmiş olacaktır. Bir sene önce yapay zeka bu kadar hayatımızın içinde değildi. Şu an benim elim kolum, yani kullanamadığım zaman internet gitmiş gibi hissediyorum kendimi. Elektrikler gitmiş gibi hissediyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden teknik beceri kısmına girmeyeceğim. Sadece her zaman en güncele hakim olunması gerektiğini düşündüğümü söyleyebilirim. Yapay zekanın çok ciddiye alınması gerektiğini düşünüyorum. Korkulacak bir şekilde değil. Yani uşağınız olsun yapay zeka, öyle söyleyeyim, ama gerçekten uşağınız olsun. Yani kullanın onu ama çekinmeyin. Ve de onu uşak olarak görmeyi bırakmayın. Yani o bilgi öğreneceğiniz bir yerden ziyade aslında kendi hizmetinizde kullanacağınız bir araç. Böyle görmenizi öneririm sadece. Sosyal beceriler anlamında kendinizi ifade etmenin, yaptığınız işin neye hizmet ettiğini anlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle mühendis olunca bazen insan büyük resme bakmayı kaçırabiliyor. Üstünüze bir task oluyor. Belki bir input'u bir output'a çevirmeniz gerekiyor. Yani en basit haliyle. Bunun sizden istenmesinin sebebi ne? Şirket bunu niye yapıyor? Bunları da sorgulamanın hem iş konusunda insanı daha çok motive ettiğini düşünüyorum, hem de yaptığınız işin kalitesini artırdığını düşünüyorum. Dolayısıyla sosyal beceri olarak, yani böyle sadece kapanıp bilgisayar başında bir iş yapmaktan ziyade şirkette birlikte çalıştığınız diğer insanlarla konuşmak, etkileşimde bulunmak, e, ekip çalışmasına alan açmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ekip çalışması ile ilgili de bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle bence teknoloji alanında çok kritik. Kendi başınıza bir şey çalışıp üretmektense iki kişi olarak yaptığınız zaman bunun output'u ikiye katlanmıyor. Bence bir ona katlanıyor. Onu görüyorum, yani yazılım ekiplerinde de bu peer work denilen çalışmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla eğer bu kabiliyetiniz çok yoksa, ki olabilir, kimi insan daha bireysel çalışmaya yatkındır. Şahsen ben de öyleyim. Elimde olsa her şeyi her zaman tek başıma yaparım. Ama bunu öğrenmenin, erken bir zamanda öğrenmenin de çok faydalı olduğuna inanıyorum.